Hiç düşündünüz mü, tuttuğunuz dışkıya ne olur? Neden tuvalet ihtiyacınızı tuttuğunuzda bu dürtü kaybolur? Bu durum, dışkının bağırsaklar tarafından sindirilmesiyle mi olur? Bir yiyeceği ısırdığınızda, yemek dişleriniz ve tükürüğünüz arasında bir macun haline gelir. Bu macun mideye gönderilir. Mide, bu yiyeceği parçalayarak lapaya dönüştürür ve ardından ince bağırsağa gönderir. İnce bağırsak, lapadaki besinlerin çoğunu villus adı verilen yapılar aracılığıyla emer. Emilmeyen artıklar ise kalın bağırsağa gönderilir. İnce bağırsak, kasılarak ve peristaltizm yoluyla yiyecekleri kalın bağırsağa taşır. Kalın bağırsak, bu noktada sudan ve elektrolitlerden geri emilim yapar ve dışkıya şeklini verir. Kolonda belirli bir miktar dışkı biriktiğinde, beyne bir sinyal gönderilir ve bu da size tuvalet ihtiyacını hissettirir. Eğer tuvalet ihtiyacınızı tutmayı seçerseniz, beyninizin korteksi anüs sfinkterine bir sinyal gönderir ve farkında olmadan bu kapıyı sıkıca kapatır, dışkıyı geri iter. Bu süreçte kolon, dışkıdan su emmeye devam eder ve dışkı giderek daha kuru ve sert hale gelir.